Merhabalar. Bugün iDers sistemimizde dersler kısmını inceleyeceğiz. İlk olarak ders eklemeyle başlayalım. Sağ üstte gördüğünüz yeni ders ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede oluşturacağımız derse ait bilgiler girmeniz istenir. Bu bilgiler dersin adı, dersin ders programında görünecek kısa adı, haftalık ders saati, yerleşme biçimi ve dersin tipidir. Hadi şimdi örnek bir ders oluşturalım. Dersin adı matematik olsun. Kısa adı mat yapalım. Bu kısım ders programında gözükeceği için dersi andırması gerekiyor. Burada dersin haftada kaç saat görüleceğini belirliyoruz. Burada dersin ders programına yerleşme biçimini, yani ders programında nasıl bölüneceğini belirliyoruz. Ders tipini de sayısal sözel ve aktivite dersi olarak seçebilirsiniz. Kaydet butonuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi dersimiz dersler kısmına ekleniyor. Dersin üstünde yer alan düzenle butonuna tıkladığımızda açılan pencerede dersin bilgileri geliyor. Buradan düzenlemelerimizi yapabiliyoruz. Örnek olarak matematik olan ismi temel matematik olarak kısaltmasını ise T M A T olarak belirleyelim ve bu dersi beş saat yerine dört saat yapıp yerleşim biçimini iki artı iki olarak düzenleyelim. Gördüğünüz üzere dersimiz başarılı bir şekilde güncellendi. Oluşturduğumuz bir dersi silmek istediğimiz zaman düzenle butonunun yanındaki çöp kutusu ikonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede sil butonuna tıkladığımız zaman dersimiz başarılı bir şekilde siliniyor. Merhabalar. Bugün iDers sistemimizde sınıflar kısmını inceleyeceğiz. İlk olarak sınıf eklemeyle başlayalım. Sağ üstte gördüğünüz yeni sınıf ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede oluşturacağımız sınıfın adını seviye ve şube olarak girmemiz isteniyor. Seviye ve şube arasına isteğinize bağlı eğik çizgi veya tire işareti koyabilirsiniz. Sınıfımız başarıyla eklendi. Eğer istersek sınıfımızın adını sınıfın sağında yer alan düzenle butonundan değiştirebiliriz. Sınıfımızın adı başarılı bir şekilde değişti. Şimdi sınıfın ders saatlerini ayarlayalım. Düzenle butonunun yanındaki kitap ikonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede sınıfın hangi günler kaç saat ders göreceğini ayarlayacağız. Sınıf şu anda her gün yedi ders görecek şeklinde ayarlandı. Diyelim ki Perşembe günü etütleri var. Bu sınıfın Perşembe günündeki ders sayısını dokuza çıkartabiliriz. Veya etüt gördükleri için Salı günü dersleri ikinci ders saatinde başlıyorsa sınıfın başlangıç saatini iki olarak ayarlayabiliriz. Kaydet butonuna bastığımızda ders saatleri başarılı bir şekilde kaydolur.
Sınıfımızı silmek istediğimizde en sağda yer alan çöp kutusu ikonuna tıklayınca açılan pencerede sil butonuna tıklarsak sınıf başarılı bir şekilde silinir. Merhabalar. Bugün iDers sistemimizde öğretmenler kısmını inceleyeceğiz. Öğretmen ekleme ile başlayalım. Sağ üstte gördüğünüz yeni öğretmen ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede oluşturacağımız öğretmene ait bilgiler girmeniz istenir. Bu bilgiler öğretmenin adı, soyadı, branşı eğer varsa sınıf öğretmeni olduğu sınıf, sosyal kulübü ve e-postasıdır. Örnek bir öğretmen oluşturalım. Kaydet butonuna bastığımız zaman öğretmen başarılı bir şekilde oluşur. Öğretmenin bilgilerini yanlış girdiğiniz durumlarda öğretmenin sağında yer alan düzenleme butonuna tıklarsanız öğretmenin bilgilerinin yer aldığı pencere açılacaktır. Buradan düzenleme yapabilirsiniz. Kaydet butonuna bastığınız zaman öğretmen başarılı bir şekilde güncellenir. Örneğin bu öğretmenimiz pazartesi günleri birinci ve ikinci saat, perşembe günleri ise dördüncü ve beşinci saat derslere katılamıyormuş. Bu şekilde öğretmenlerinin gelemeyeceği saatleri ayarlayabilirsiniz. Kaydet butonuna bastığımız zaman gelinemeyecek ders saatleri başarılı bir şekilde engellenir. Bir öğretmeni silmek istediğimiz zaman en sağda yer alan çöp kutusu ikonuna tıkladığımızda açılan pencereden sil butonuna tıklarsak öğretmenimiz başarılı bir şekilde silinir. Merhaba, bugün iDers sistemimizde sınıf ders birleştirme alanını inceleyeceğiz. Bu bölümde sınıflarımıza hangi derslerin atanacağını belirleyecek ve her sınıfa ilgili dersleri tanımlayacağız. Sol tarafta gördüğünüz sınıflar bölümünde sınıflarımızın listesi yer almakta. Burada sınıflarımızın adları, haftalık alabilecekleri toplam ders saati, burada da tanımladığımız derslerin toplam saati yer almaktadır. Sağ tarafta yer alan dersler bölümünde kurumunuzda okutulan derslerin adları ve bu derslere ait haftalık ders saatleri yer almaktadır. Sınıflara ders atamak için öncelikle bir sınıf seçilmelidir. Bunun için sınıflar bölümünden atama yapılacak sınıfın üzerine tıklamanız yeterlidir.
Dersin atanması için sınıf seçildikten sağda yer alan derslerden atanacak olana tıklarsanız o dersi seçili sınıfa başarıyla atamış olursunuz. Seçilen sınıfa dersler atandıktan sonra ortadaki bölümde o sınıfa atanan derslerin listesi ve özellikleri listelenir. Merhabalar. Bugün iDers sistemimizde öğretmen, ders ve sınıf birleştirme işlemlerini inceleyeceğiz. Sol üst kısımda gördüğünüz öğretmenler bölümünde öğretmenlerimizin ad, soyad, branş ve haftalık verdikleri ders saatini görebiliyoruz. Buradan ders atanacak öğretmenimizi seçmek için üstüne tıklıyoruz. Sonrasında ortadaki dersler bölümünden öğretmene atayacağımız dersi seçip üstüne tıklıyoruz. Dersi seçtikten sonra soldaki sınıflar bölümünde o dersi alan sınıfların listesi geliyor. Buradan dersi ve öğretmeni atayacağımız sınıfın üstüne tıklıyoruz. Sınıfın üstüne tıkladıktan sonra atama işlemimiz tamamlanıyor. Artık Ahmet Yılmaz isimli öğretmen on iki A'nın matematik dersine giriyor. Sol altta gördüğünüz menüde öğretmenin okuttuğu dersler ve o dersleri gören sınıflar listeleniyor. Bir öğretmen birden fazla sınıfta ders verebilir veya farklı dersleri farklı sınıflara verebilir. Merhabalar. Bugün iDers sistemimizde ders programı dağıtım kısmını inceleyeceğiz. Öncelikle ders programımızı oluşturmak için sağ üstteki ders programı oluştur butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede ders programımızın adını girdikten sonra oluştur butonuna tıkladığımızda ders programımız başarılı bir şekilde oluşur. Gördüğünüz üzere ders programımız oluştu. Sağ taraftaki işlemler kısmındaki ok ikonuna tıkladığımızda ders programımızın paneline gideriz. Çöp kovası ikonuna tıkladığımızda ise oluşturduğumuz ders programını sileriz. Ok ikonuna tıkladığımızda eğer ders programı yeni oluşturulduysa ayarlar kısmı karşımıza çıkar. Burada derslerin hangi zamanlarda dağıtılacağını belirleriz. Burada ise öğle aramızın kaçıncı derste başlayacağını girmemiz gerekiyor.
Gerekli bilgileri girdikten sonra güncelle ve devam et butonuna tıkladıktan sonra ders programı panelimiz karşımıza çıkıyor. Alt kısımda öğretmenlerimizin ve verdikleri derslerin listesi karşımıza çıkıyor. Sağ üstte ise butonlar yer alıyor. Dağıtımı kaydet butonu ders programımızı kaydetmemiz içindir. P D F indir butonu ise oluşturduğumuz programı P D F şeklinde indirmenizi sağlar. Yeniden dağıt butonu oluşturulan ders programını belirlediğimiz ayarlara göre yeniden dağıtır. Ayarlar butonu belirlediğimiz ayarları değiştirmek için kullanılır. Rastgele dağıt butonu ise belirlediğimiz ayarları yok sayarak dağıtım yapılmasını sağlar. Ders programımızı yeniden dağıtıp inceleyelim. Bu işlem biraz zaman alabilir. Gördüğünüz üzere ders programımızın dağıtımı yapıldı. Atanamayan dersler sağ altta listelendi. Bunun sebebi o saatte o sınıfın başka dersinin bulunmasıdır veya yerleşim biçimine uymamasıdır. Atanamayan dersin üzerine tıkladığımızda aldıkları dersler ders programında gözükür. Buna göre elle dağıtım yapabilirsiniz. Bu öğretmenimiz salı günü tüm saatleri kapalı olduğu için o güne dağıtım yapılmamış ve atanmayan dersleri çok fazla. Bunun için ders programı üzerinden saati aç butonuna tıklanabilir. Ders programından ders kaldırmak için dersin üzerindeki çarpı işaretine tıklamanız yeterli. Sol üstteki öğretmen ismi yazan yere tıkladığımızda açılan listeden öğretmenlerimizi seçip ders programlarına bakabiliriz. Öğretmenimizin ders alacağı saatleri kapatmak istediğimizde ders programında boş saatlere tıklayıp saati kapat butonuna tıklarsak öğretmenimizin o saatini kapatmış oluruz ve o saate ders almaz.